Konya Büyükşehir Belediyesi'nin proje tanıtımları devam ediyor sayın seyirciler. Süleyman Karaca şu an Mevlana Kültür Merkezi'nde bizleri bekliyor. Hemen sözü Süleyman Karaca'ya bırakıyoruz.
Teşekkürler Koray Can'dan. Hazreti Mevlana'nın 739. Vuslat Yıl Dönümü Uluslararası Anma Törenleri Şeb-i Arus programıyla sona erdi biliyorsunuz sevgili seyircilerimiz ve çok yoğun ilgi vardı. Başbakanımızın da dediği gibi 120 bin, 150 bin başvuru oluyor ama bunlara cevap verilemiyor. Dolayısıyla Konya Büyükşehir Belediye'miz her cumartesi günleri ücretsiz sema programları düzenliyor. Şu anda arka tarafta da sema programı başladı. Mevlana Kültür Merkezi Kapalı Sema Salonu'nda ve gerçekten tıklım tıklım dolu salon. Çok şaşırdım ve inanılmaz bir yoğunluk var ve bu programa gelen misafirlerimizle hemen konuşmak istiyoruz. Efendim sizleri bir tanıyalım.
Hasan Yaman, Konya Köylerine Hizmet Götürme Derneği, dernek yönetimindeki arkadaşlarla beraber bugün Konya'yı Geziyor projesi adı altında Konya muhtarlarımızı yeni çıkan mahalli idareler yasasını ne getirip ne götürdüğünü anlatmak üzere İl Genel Meclis Başkanımız Ali Selvi arkadaşları bu konuda aydınlattıktan sonra yine muhtarlarımızı Mevlana'dan başlamak üzere Konya'yı gezdirdik. Sema gösterisine getirdik muhtarlarımızı.
Nasıl ortam, neler diyeceksiniz Hasan Bey?
Bir hafta öncelikine göre yine aynı doluluk, hiçbir eksilik ya da azalma yok. Oturacak yer yok içeride.
İnan çok güzeldi. Peki KONKÖYDER olarak yapıyorsunuz. Bütün köyleri geziyorsunuz, muhtarlarla beraber oluyorsunuz, halkla. Nasıl tespitleriniz olur kısaca alsak?
Konya Köylerine Hizmet Götürme Derneği olarak yaklaşık olarak Konya'nın 750 tane köy ve kasabası var. Hemen hemen bütün bu köylere eğitim alanında muhtarların 2 yılda düzenlediğimiz mahalli idarenin sorunları ve çözüm yolları çalıştayı düzenliyoruz. Buradan bir fikir edindik. 2 sene önce aile içi eğitim semineri istediler. 77 tane muhtarımız köylerde aile içi eğitim semineri istedi. Buna binaen biz de hazırladığımız projeyle İçişleri Bakanlığı Dernekler Daire Başkanlığı'na sunduk ve o projeyi şu anda uyguladık. 20 tane kasabamızda aile içi eğitim semineri verdik. İnşallah yarın 19'da Konya Kültür Merkezi'nde 21. finalle yapıp tamamlayacağız. Derneğimizin hem sağlık alanında hem sosyal, kültürel her türlü insanlara ihtiyaç nerede varsa sivil toplum kuruluş ya çare olmalı ya çare yollarını göstermeli. Biz çare yollarını göstermeye gayret ediyoruz arkadaşlar.
Allah razı olsun Hasan Bey. Gerçekten Konköyder'e çok teşekkür edelim. Her alanda aktifsiniz, yoğunsunuz. Sema programı da düzenlemişler. Burada da yönetmenlerimizin çocukları var. Şimdi sizlerle de birazdan konuşalım ama isterseniz gerçekten 739. Vuslat Yıl Dönümü Şeb-i Arus programı nasıl gerçekleşti, neler oldu onu izleyelim, sonrasında burada olacağız.
Sayın Tacikistan Cumhurbaşkanı, her yıl Şeb-i Arus programını teşrifiyle ecdadımızın manevi mirasına sahip çıkan Sayın Başbakanım, Sayın Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı, Sayın Bakanlarım, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, Türkiye'nin ve dünyanın farklı coğrafyalarından gelerek gecemize katılan Hazreti Mevlana'nın gönül okyanusundan şehrimizin sahiline vuran incileri toplamak için Konya'yı teşrif etmiş olan değerli misafirler, sevgili Mevlana dostları, hepinize Hazreti Mevlana'nın gel çağrısına icabet ederek şehrimize geldiğiniz için sadece şehrimiz adına değil, Asya ile Avrupa arasında bir sevgi gökkuşağı olmak isteyen Türkiye'miz adına da hoş geldiniz diyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Şefkatte, merhamette güneş gibi ol. Ayıpları örtme gece gibi ol. Keremde, cömertlikte akarsu gibi ol. Tevazuda, mahfiyette gibi ol. Hoşgörüde deniz gibi ol.
Umudun, kucaklamanın, aşkın ve merhametin sesiyle gel demişti. Yüzlerce yıldır bu çağrıya kulak verip geliyoruz. Doğudan geliyoruz, batıdan geliyoruz, dünyanın her yerinden geliyoruz. Ama geldiğimiz gibi gitmiyoruz. Burada içimize yeni şeyler ekliyoruz. Burada Şems-i Tebrizi'den, Selahattin Zerkubi'den, İbn Arabi'den, Ahi Evran'dan, Yunus Emre'den, Hacı Bektaş-ı Veli'den, Hallacı Mansur'dan bir şeyler devşiriyoruz. Burada sabrın, merhametin, af dilemenin, cömertliğin, ayın, güneşin, toprağın, buğdayın, adaletin ve aşkın atmosferini yeniden ve yeniden soluyoruz.
Evet sevgili seyircilerimiz, Mevlana Kültür Merkezi Kapalı Sema Salonu tıklım tıklım doldu. Ara koridorlar, merdivenler bile dolduğunu söyleyelim ve bizi izleyenlere tekrar bulunalım. Her cumartesi günü Konya'mıza gelerek hem Konya'yı gezebilirsiniz hem de Sema programını ücretsiz bir şekilde izleyebilirsiniz. Hala gelenler devam ediyor. Hemen sen kendini tanıt bakalım.
Hidayet Can.
Hangi okuldasın Hidayet?
Ticaret Borsası Öğretim Okulu.
Evet, yönetmenimizin çocukları ikisiniz değil mi siz?
Evet.
Sen söyle adını.
Emre Can.
Evet Emrecan, sen de aynı okuldasın. Peki, sen adın ne?
Osman.
Harikasın. Efendim devam edelim. Misafirler demiştik. Sizler nereden geldiniz arkadaşlar?
Yozgat'tan geliyor.